Selamlar, bugün çok çok uygun fiyatlı bir telefon inceleyeceğiz. Fakat kağıt üstündeki özellikleri fiyatına göre çok iyi. Bugün yanımda omix markasının O bir Neo modeli var. Fiyatı piyasadaki amiral gemilerine göre on kat daha ucuz. Zaten giriş seviyesi ve orta segmente hitap eden bir telefon. Ama kutuyu açarken bazı özelliklerine neden şaşırdığımı söyleyeceğim. Bu arada konuşmak için çok erken, daha kutu kapalı. Birlikte açacağız ve testlerde yorumlarımı söyleyeceğim. Neyse, o yüzden daha fazla uzatmayalım. Reis'i kutusundan çıkaralım. Evet. Gayet sade bir kutu. Burada omix yazıyor, O bir Neo. Bu arada O bir serisinin tek ferdi Neo değil. O bir Next beş G ve Icon modelleri de var. Icon da diyebilirsiniz. Icon. Onlar da farklı bütçe ve ihtiyaçlara göre yapılmış. Ama biz bugün Neo'yu inceleyeceğiz. Bazı öne çıkan teknik özelliklerini buraya yazmışlar. Böyle bir fragman olsun size de detaylı olarak anlatacağım. Şöyle şuradan çıtırdatalım. Güvenlik bandını da patlattık. Hop. Evet, telefonumuz karşılıyor bizi. Onu kenara alıyorum. Önce bir kutu içeriği. Bundan ne çıkıyor? Aa, oh süper. Oy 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 oy. Şimdi kutu içeriği bayağı dolu dolu. Özlediğimiz şeylerden biri. Hızlıca başlayalım. Sim kartı yuvasını çıkartmak için iğne ucumuz, garanti belgesi ve kullanım kılavuzu, tip C uçlu, maksimum otuz üç watt'a kadar destekleyen hızlı şarj adaptörü, yine hızlı şarjı destekleyen tip C'den tip C'ye şarj kablosu, şeffaf silikon kılıfımız. Adamlar hem ön hem arka tarafa koruyucu film koymuşlar. Bu arada kırılmaz cam değil, bildiğiniz film. Yani darbelerden ziyade çizilmeleri vesaire engelliyor. Şimdi yaklaşık on bin lira fiyat bandındaki bir telefondan böyle bir kutu içeriği bekleyince yukarıdakilere ben kızıyorum. Zaten her zaman kızıyorum da. Yani yüz küsür bin liraya telefon satıyorsun, sadece kablo çıkıyor. Hani adaptör yok, kılıf hadi beklemiyoruz. Yani koruyucu filmine kadar koymuş adamlar. Yani yorum yapamıyorum. Evet, şimdi gelelim telefonumuza. Şöyle baktığımızda benim ilgimi çeken şeyler var. Bir kere Dolby Atmos ilgimi çekti. beş bin miliamper batarya gayet iyi. otuz üç watt şarj çok daha iyi. Yani şöyle düşünün, iPhone on altı Pro Max otuz watt'a kadar şarj verebiliyor maksimum. Ve bu telefon bataryası iPhone on altı Pro Max'ten de büyük mesela. Onun dışında altmış dört megapiksellik bir ana kamerası var, yapay zeka destekli. Bunlara güzelce bakacağız. Şöyle bir açalım. Evet, telefonumuzun tasarımı bu şekilde. Şöyle yukarıya Dolby Atmos yazısını koymuşlar. Arkadan görüntüsü bu şekilde. Çok beyaz olduğu için patlıyor biraz kamerada. Ama şurada görebileceğiniz üzere bir omix logosu var. Sim kart girişi sağ tarafta üstte. Diğer tarafta da ses açma kısma butonu ve kilit butonu bulunuyor. Alt kısımda görmeyi özlediğimiz jack girişi, tip C ve hoparlör çıkışı var. Ve şurada da mikrofonumuz bulunuyor. Bu arada üst tarafta bir hoparlör göremediniz ama stereo hoparlöre sahip. Şöyle üst taraftaki ahize aynı zamanda bir hoparlör. Bu arada omix O bir Neo'nun tam altı farklı rengi var. Bu zaten gösterdiğim beyaz olanı. Bunun dışında gold, siyah, turkuaz, mavi ve pembe renkleri de var. Hatta size pembesini de göstereyim.
Ve pembesi de gördüğünüz bu şekilde. Hatta değişiklik olsun, açmışken pembeden devam edelim. Telefonu çalıştırıyorum. Omix yazısı geldi. Evet, telefonumuz kullanıma hazır. Bu arada ekran gayet akıcı çünkü yüz yirmi hertz. Ah iPhone ah. Daha yeni getirdim be yüz yirmi hertz'i. Ayıp. Düz serilerden bahsediyorum biliyorsunuz. iPhone on altıya kadar altmış hertz'i daha on yedide yüz yirmiye getirdiler. Allah razı olsun. Neyse hadi hızlıca teknik özelliklere geçiyoruz. Evet, ilk olarak işlemciyle başlayalım. MediaTek Helio G yüz kullanılmış. Kendisi sekiz çekirdekli bir işlemci ve dahili grafik birimine sahip. Dahili grafik birimi ise Mali G elli yedi M C iki. sekiz gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt depolamayla birlikte geliyor. Şimdi yüz yirmi sekiz gigabayt size küçük gelmiş olabilir ama S D kart desteği var. Şöyle sim kart yuvasını da göstereyim, bakın şuraya sim kart, alta da S D kart takılıyor. Ekrandan devam edelim. altı nokta yetmiş sekiz inçlik I P S bir panele sahip. Çözünürlüğü de Full H D Plus diye geçiyor. Yatayda bin seksen, dikeyde iki bin dört yüz altmış piksel bulunuyor. Ve tazeleme hızını ayarlayabiliyorsunuz. altmış hertz, doksan hertz, yüz yirmi hertz şeklinde. Hatta otomatik de var. Yani sizin yaptığınız hareketleri algılayarak ona göre hertz'i değiştiriyor. Ve ekranın önünde de Panda Glass diye isimlendirilen bir cam kullanılmış. Kamera kısmına gelirsek de toplamda üç tane kamerası var. Ana kameramız altmış dört megapiksel, geniş açı kameramız beş megapiksel ve ön kameramız da sekiz megapiksel. Bu arada video performanslarına gelirsek arka kamerayla maksimum iki K otuz kare, ön kamerayla da maksimum bin seksen p otuz kareye kadar çekebiliyorsunuz. Geniş açıda video desteği yok, sadece fotoğraf çekilebiliyor. Şimdi hadi gelin yaptığım ufak kamera testi gelsin. Evet, şu an Paris'ten selamlar. Daha yeni geldim, kamera testini burada yapayım dedim. Şöyle bir restorana geldik, yemek yiyeceğiz. Ön kamerası bu şekilde bu arada, sesimi de telefondan duyuyorsunuz. bin seksen p otuz kare. Şimdi de arka kamera videodayım, iki K otuz kare. Ve yapıştır dayıma bak be, nasıl geçti. Bu arada Paris'in böyle dengesiz bir zamanında gelmişiz. Yine böyle eylemler, grevler falan. Bir sürü yer kapalı, her yerde polis var. Şansımıza. Ama zaten bizim işimiz gücümüz var, onlarla uğraşacağız. Ama ayrı bir vibe'ı var. Ben en son Paris'e on sene önce iki bin on beşte gelmiştim. Tazelemiş olduk. Batarya ve şarja gelirsek beş bin miliamper bataryası olduğunu söyledim ve otuz üç wattla şarj olabiliyor. Bağlantı teknolojilerine gelirsek dört G desteği var, beş G'yi desteklemiyor. Bluetooth versiyon beş nokta iki kullanılmış, Wi-Fi beş kullanıyor ve bunun yanında N F C desteği de var. Ayrıca son olarak da Android on beş sürümüyle birlikte geliyor. Birazdan oyun testi yapacağım. İki farklı oyun oynarım büyük ihtimalle. Ama öncesinde bir hoparlörüne bakalım. Bakalım nasılmış.
Ses seviyesi güzel. Sesi de çatlama patlama yok en yüksek ses seviyesinde. Evet, iki taraftan da geliyor. Ahizeden de alt taraftan da eşit oranda geliyor hem de. Hani biri düşük biri yüksek değil seslerin. Bir müzik daha açacağım. Ya fiyatına göre hoparlörü gayet iyi. Çünkü bazı telefonlar var piyasada böyle facia sesleri yani. Bu arada F C Mobile ve P U B G Mobile indirdim ama öncesinde bir A I D altmış dördü göstermek istiyorum sizlere. Evet, şöyle baktığımızda sisteme geliyorum. Bakın Bluetooth sürümü yazıyor beş nokta iki, sekiz gigabayt RAM, M T altmış yedi seksen dokuz Helio G yüz oluyor bu arada. İşlemci zaten burada da yazıyor. altı nanometre üretim teknolojisine sahipmiş. Bu arada ben çok seviyorum A I D altmış dördü. Bilgisayarda da var. Tüm detayları görebiliyorsunuz buradan. Yine şu an yüz yirmi hertz'deyiz. üç yüz doksan yedi D P I'lik bir piksel yoğunluğu varmış. Mesela bu bilgiler arasında yoktu. İşte batarya beş bin miliamper, şu an yüzde elli ikide, lityum iyon bir pile sahip gibi gibi veriler var. Öyle göstermek istedim sizlere. Ha, son olarak Android'i de göstereyim. Android on beş Vanilla Ice Cream var içinde. Ve şöyle de güzel bir durum var. Android işletim sistemine sahip olduğu için akıllı asistanı Google Gemini. Şöyle yan tuşa basarak Gemini'yi uyandırabiliyorsunuz. Yarın İzmir'de hava nasıl?
İzmir'de yarın için beklenen hava durumuna göre sıcaklık yirmi dokuz derece ve güneşli bir hava var.
Galatasaray'ın bu seneki oynamadığı maçların fikstürünü yazar mısın?
Galatasaray'ın bu sezonki oynayacağı Süper Lig maçlarının fikstürü şu
Şöyle durdurayım şunu. Bak hepsini tak diye çıkarttı. Ben şuraya bir tane ChatGPT de indirdim bu arada. Ama dediğim gibi asistanın Gemini olması işlerinizi çok kolaylaştırıyor. Hani normal bir asistan gibi değil. Söylediğiniz her şeyi çok iyi bir şekilde anlayıp aynı anda birkaç eylem verseniz bile algılayıp yapabiliyor ve telefon müdahalesi de var. Çünkü entegre. Neyse, F C Mobile'e girelim. Bu arada ben videoya bir mola verdim, telefonu biraz kurcalayayım vesaire diye. Bu sırada oyunları indirirken oynadım da F C Mobile çok eğlenceliymiş ya. İlk defa oynadım bu arada. Reklam değil bu arada, onu da söyleyeyim. Artık o kadar korkuyoruz ki her şeyin reklam olduğunu algılamanızdan. Özür dilerim ama öyle gözüküyor. Reklam falan değil. Ne geliyor? İtalya. Stoper. Nesta geldi. Artık oyun oynayabilir miyim? <laughs> Ya Allah Allah. Şükür. Santra görevi istemiyorum ya. <laughs> Ağlayacağım şimdi artık. Bir şey yolluyor beni ama ben anlamadım. Teke tek maç mı yapacağız? Ara pas. Gol! Geçemedik adamdan ya.
Çok kötü vurdum. <laughs> Köşe vuruşu nasıl vuruluyor ben bilmiyorum. Ha, oyuncuya dokun diyor. Ah be. Bir tane daha patlattık. Bu şekilde gayet akıcı, sorunsuz takılmadan oynayabiliyorum. Bu oyun testten geçti. Şimdi oyunun tamamını oynamaya da gerek yok. Şimdi de P U B G'ye geçiş yapıyorum. Evet efendim. Oyuna giriş yaptık. Şu an için gayet akıcı. Oyun içerisinde göreceğiz çatışırken. Evet. dört saniye içinde maç başlıyor. Hadi bakalım. kırk dokuz kişiyiz. Niye? Aa, bu kadar az. Normalde yüz olmamız gerekmiyor mu ya? Pochinki'de atlayalım ya. İn abla, in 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 in. Topla topla topla. Okumuz var abi. Oku ne yapacağım ben ya? Aha. Silah aldıysak gerisi önemli değil. Kaskımız da var. Kafayı da sağlam aldık. Birinci level ama olsun. Hiç yoktan iyidir. Topla topla topla. Ok mu atacağız millete? Ha, az kişi olunca tabii oyun alanı hızlı daralıyordur. Ben de dedim nasıl bulacağız? Ben hiç oynamıyorum oyun zaten biliyorsunuz, böyle artık testten test edeyim. Sıktım bir yerlere ki gelsinler. Artık bir çatışalım. Ama Pochinki'ye atladık, bir tane Allah'ın kulu yok. Aha, silahlar sıkılmaya başladı. Kim niye neden sıktı? Aa, gördüm seni. Hadi yat bakalım aşağı. Neyse, bir tane kill aldık en azından. Hani oyun, oyunu oynadık biraz deriz yani. <laughs> Bu arada stereo olduğu için ses de en azından sağdan mı soldan mı geliyor bunu anlayabiliyorsunuz. Tabii hiçbir zaman hoparlörler bir kulaklık kadar ayırt edici olmuyor ama yine de mono bir hoparlöre göre çok daha anlaşılır. Bu arada gayet akıcı ya, yani hiç hiç böyle bir takılmaya kasmaya yakın bir şey olmadı. Bilmiyorum, P U B G ağır oyunlardan biri diyebiliyorum. Genelde testler bununla yapılıyor. Daha ağır bir oyun varsa onu da söylerseniz en azından bir sonraki, daha doğrusu ilerideki incelemelerimde kullanırım. Hı, gel buraya gel. Oğlum biz ne çatışmanın içine düştük ya? Ben yanlış silah alıyorum şu an ya. Hareket etmem lazım benim, yoksa öleceğim. Neredesin sen ya? Ha, eşeğe bak. İkisi de mi öldü? Hadi bakalım. Ya bu kadar oyun testi yeter bence ya. Yani amaç zaten göstermekti. Yine sıkıyorlar bir yerden ama benim açımdan oyun testinden geçti. Bu arada yaklaşık yirmi dakika kadar toplamda oyun oynadım. Bir sıcaklıklarına bakalım. Bu oyun oynamadığımız kenarda duran telefon yirmi altı buçuk derece. Şimdi de oyun oynadığımız telefonun sıcaklığına bakalım. otuz iki derece. Gayet kabul edilebilir bir sıcaklık çünkü Yaklaşık deri sıcaklığında, vücut sıcaklığından biraz daha düşük olur genelde deri sıcaklığı. Ve bu yüzden elime herhangi bir ısınma hissiyatı vermedi. Daha doğrusu rahatsız etmedi. Isındığını fark ettim biraz. Evet, şimdi bu cihazları kimler tercih etmeli? Öncelikle uygun fiyatlı telefon arayanlar. İşte sosyal medyada takılayım, rahatlıkla mobil oyunlarda oynayayım, işte müziğimi dinleyeyim falan, günlük kullanım için kullanacak insanlar tercih edebilir. Aşırı performanslı işlerde tabii ki yetersiz kalacaktır. Çünkü zaten o telefonlar bambaşka segmentte. Artık onlara amiral gemisi diyoruz ve dediğim gibi yüz bin lira skalasına çıkmaya başladı. Evet, genel olarak incelememiz böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ürünün linki aşağıda açıklama kısmında var. Oradan tıklayarak bakabilirsiniz. Yanda iki tane videom çıkacak. Onlardan bir tanesine tıklayarak beni izlemeye devam edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.